Başka türlü izahı kabil değil. Ramazan'da oruç yemek de haram işlemektir. Şimdi mesela baksanız ki Ramazan'da ben Müslümanım diyen bir adam oturmuş açıkta, meydanda yemek yiyor, sigara içiyor, çay içiyor. O anda Ramazan saatinde, oruç zamanında ve saatinde çay içtiği için, açıkta sigara içtiği için o anda haram işlemektedir. Aynen şarap içiyormuş gibi haram işlemektedir. O haramı işleyen, Ramazan ayında sigara içen, çay içen, yemek yiyen bir adama herhangi biriniz rastladığınız zaman Esselamu aleyküm derseniz haram işleyene selam verilmez hükmünü çiğnediğiniz için dört mezhebe göre cehenneme odun olursunuz. Selam verilmez. Ramazan'da oruç yemek haramdır. Başka zamanda yesin, ne yaparsa yapsın. Ama Ramazan saatinde henüz daha iftar saati gelmemiş. İmsakten iftar saatine kadar olan zaman sınırını Cenab-ı Hak yemeği içmeyi kaldırmış, haram etmiş. Birisi yiyorsa haram işliyor demek. Haram işleyene Esselamu aleyküm diyemezsiniz. Haram işleyen adama selam veren vallahi cehenneme odun olur. Oruç yiyenlere selam vermeyesiniz. Vermişseniz sabahlara kadar ağlayıp Allah'tan af dileyeceksiniz. Günah işlediniz çünkü. Allah'ın sınırını çiğnemiş oruç yiyen adam. Ramazan saatinde, oruç saatinde orucunu yiyen, yani açıktan oturmuş lokantada yemek yiyor, çay içiyor, çorba içiyor. Birisi yaklaşsa da hiçbir mazereti, özrü, şusu busu olmadan açıktan Ramazan saatinde yemek yiyen bir adama yaklaşsa da afiyet olsun abi, afiyet olsun dese bunu söyleyen Müslüman derhal kafir olur. Çünkü haramdan afiyet olmaz ki. Afiyet olmaz haramdan. Kelimelere dikkat edeceksiniz. İslam dini çok hassas bir dindir. Ramazan'da oruç yiyene, çorba içene afiyet olsun denir mi ya? Zehir yiyor, Allah'ın haram ettiği saati çiğniyor, Allah'ı inkar ediyor, Allah'ın yemeyin, içmeyin dediği saatte yiyor ve içiyor. Allah'ın sınırını çiğniyor. Allah'ın sınırını çiğneyene helal olsun, afiyet olsun denir mi? Çok mühim. Haramdan hayır, haramdan afiyet olmaz.
Bir cahil Müslüman gitse de bir milli piyangodan bilet alsa, bir milli piyango, kumar, ismi ister milli olsun ister zilli olsun, kumar kumardır. Şöyle gidip de bir piyango bileti alsa, o piyango biletini satan eğer Müslümansa, hani Müslüman böyle bir şey yapmaz ya, Müslümansa o piyango biletini alan adama hayırlı olsun abi, hayırlı olsun dese dört mezhebe göre kafir olur. Niye? Haramdan hayır olmaz ki kardeşim. Bak kelime yani, bir kelime. Haramdan hayır beklenmez. Hayırlı olsun denmez. Dikkat edeceksiniz. Allah'ın şer dediğine siz nasıl hayır diyorsunuz? Allah'ın haram ettiği şeye siz afiyet olsun nasıl diyorsunuz? Bunlar önemli meseleler. Yani kelimelerden insan dinden çıkar yani. Bir kelimeden çıkar yani. Cehalet burada özür sayılmaz. Müslüman dinini bilecek. Hangi kelimeden ne tehlike çıkar, hangi kelimeden ne mana, bunları bilmek zorundadır Müslüman. Zaruri ilimdir bunlar.